Bugün Alanya Kalesi'ni gezeceğim. Dilim döndüğünce size anlatacağım. Birazdan üç üç buçuk kilometrelik bir yürüyüşle e, ta şuraya kadar gitmeyi planlıyorum. Burası da Kızılkule. Burayı daha sonra gezip anlatacağız. Evet, surlar başladı. Bu surlar altı kilometre uzunluğunda. Ee, bu surların olduğu yerlerde Alanya'nın en eski mahallesi Tophane Mahallesi. Ee, burası on hektarlık bir e, yarımadaya kurulmuş bir kale. Ee, surlar boyunca yürüyüşümüz devam ediyor. Bunlar kalenin gözetleme kuleleri. Bunlar sonradan kaleyi alan Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılıyor. Surlar onarılıyor, ekleniyor. Hatta üstündeki işlemelerden de anlayabilirsiniz. Şimdi buraya giriyorum. Çünkü size bir manzara göstereceğim. Bunlar kaleyi savunmak için açılan delikler. Bakın, surlar böylece devam ediyor. İşte manzara. Ta şuradan geldik. Demin. Şuraya çıkacağımızı söylemiştik. Az kaldı. Bunlar eski Alanya evleri. Ee, cumbalı. Tabii bu bayağı büyük ve lüks bir ev. Ee, kale boyunca ve hatta kale içinde bu evlerden çok örnekler var. Ee, sırası geldikçe göstereceğim. Şimdi surlardan manzaralar vermeye devam ediyorum. Dediğim gibi çok uzun altı kilometrelik surlara sahip bir kale ve gözetleme yerleri ve ok atılan, yağ dökülen, kızgın yağ dökülen oyukları mevcut. İşte bu da onlardan biri.
Orada İç kaleye girişe geldik. Şimdi müze kartımla gireceğim içeri. Müze kart çok faydalı. Perge'ye girişte almıştım altmış liraya. Zaten Perge'ye giriş altmış liraydı. Bir yıl geçerli. Bu işlere merakı olanlara tavsiye ederim. Kalenin içeriye girişi şuradan. Surları takip ederek ta- kaleye kadar çıktık. Dediğim gibi e, bu surlar altı kilometreyi e, buluyor. E, Kızılkule'den başlıyor. E, planlı bir şekilde e, Ehmedek, İçkale, Cilvarda Burnuüstü, El, Arap Evliyası Burcu ve Esat, Esat Burcu'na inerek Tophane ve Tersane'yi geçip tekrar başladığı e, Kızılkule'ye kadar gidiyor. altı kilometre dediğim gibi. Çok eski bir yerleşim yeri burası. E, dört yüze yakın sarnıcı var. Burçları var sayısız. Tipik bir açık hava müzesi şeklinde. E, Alanya Kalesi e, tarih boyunca kesintisiz bir yerleşim görmüş. Ulaşılması zor e, ke, e, olduğu için. E, şimdi içeriye gireceğim. İçeride de dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Giriş böyle bir platform kurulmuş. Burası dediğim gibi iç kale. Platform üzerinden yürüyüp gezeceğiz şimdi. Şu gördükleriniz sarnıçlar. Demin de dediğim gibi dört yüze yakın sarnıç var. Çünkü su e, çok büyük problem. E, su biriktirmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi birçok sarnıç var. E, bunlar da onlardan biri. Birkaç hatta yani. Sağlı sollu sarnıçlar var. Bir tanesine şöyle yaklaşalım. Böyle sarnıç. Aşağısı surlar. Ee, devam ediyor demin dediğim gibi. Surlara korkuluk yapılmış. Eskiden surların dibinden yürünebiliyordu. Şimdi korkuluk yapıp yasaklamışlar. Bence iyi de etmişler.
Surlar devam ediyor. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Bu demin aşağıdan parmağımla işaret ettiğim yer ve aynı zamanda zamanında esirlerin e, buradan atıldığı yer.
Туда пошли. Тебе нравится?
E, söylenceye göre esirlere buradan taş attırılıp taşı denize düşüremeyenlere e, aşağı atarlarmış.
Просто хорошо.
E, iki yüz elli metre kadar yüksekteyiz. Şöyle
Мне кажется, мне хочется посмотреть это.
bu taraftan da göstereyim.
Блин, вообще, знаете, такие.
Telefonum düşse bir daha alamam. Alanya'ya ilk yerleşim ne zaman olduğu bilinmemekle beraber milattan önce dördüncü yüzyılda e, geçen belgelerde buradan Gorakesyon olarak bahsedilmektedir. E, çok dik bir yamaca kurulmuş olması, e, şehrin zor ele geçirilecek olması, sığınılacak bir liman olması, e, burayı milattan önce ikinci yüzyılda e, korsanların e, yerleştiği, korsanların sığındığı bir yer olarak bilinmektedir. E, hatta çok isyan çıkartınca e, Romalılar e, korsanların elinden burayı alıyorlar. Kale Helenistik dönemin, Roma'nın, Bizans'ın izlerini taşımaktadır. Ama esas e, bugünkü şekli on üçüncü yüzyılda e, Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat vermiştir. Şimdi kalenin içerisinde bir de kilise var. Eski bir kilise şu. Oraya doğru gidelim. Burası kilise. Burası Kalenin, kalenin saray kompleksi. Ee, Alaaddin Keykubat bin iki yüz yirmi bir yılında iki ay kuşatmadan sonra e, bu kaleyi aldığı zaman e, kentin tamamının iyileştirilmesini, imarının en güzel şekilde yapılmasını emrediyor. Hatta diyor bu kayaların üstüne öyle e, sert kayaların üstüne öyle bir e, kale yapalım ki diyor e, bizim farkımızı e, anlasınlar diyor ve e, o dönemde Kalanoros ismi olan e, buranın ismini Alanya olarak değiştiriyor. Saray kompleksinden görüntüler. Gördüğünüz gibi burada da gözetleme kuleleri var. Ee, buraya giriş yasak olduğu için derhal çıkıyorum. Çünkü e, büyük cezalar veriliyor ve e, bence doğru da yapılıyor. Şuradan çıkalım. Bakalım tepede ne var? Evet. Yine muhteşem bir Alanya manzarası. Evet. Gezmeye devam edelim. Alanya Kalesi'ne ilk kazı çalışmaları on dokuzuncu yüzyılda Kaptan Beaufort tarafından başlatılıyor. Ee, daha sonra ellili yıllarda İngilizler, ancak seksenli yıllarda e, Ankara Üniversitesi'nden profesörlerle Türkler tarafından kazılar yapılıyor. Ee, burada da e, kalenin bir, iç kalenin bir minyatürü gözükmekte.
Milattan önce yüz otuz üç yılında Bergama Kralı kendi krallığını Romalılara varis olarak bırakıyor. Fakat buraya Romalıların etkisi çok olmuyor. Daha çok korsanların etkileri var burada. Fakat milattan önce altmışlı yıllarda korsanlarla mücadele adına e, Roma buraya iki yüz yetmiş savaş gemisi gönderiyor ve e, burayı kuşatıyor. E, uzun uğraşlar sonucunda Roma Kralı Magnus'un emriyle burası alınıyor. Selçuklu döneminde yazılmış olan Dakayikul Hakayık isimli yazmada cennete açılan kapı tafsiri yapılıyor. Cennet kapısı denizin kenarında yalçın bir kayalık. Kaf Dağı üzerine kurulmuş güzel bir şehrin zirvesinde bulunuyor. Kapının iki yanında burç, güneş ve ay e, resmediliyor. Mistik bir anlamı var bu e, kapının ve Orta Çağ İslam dünyası için çok önemli. Selçukluların kenti fethettikten sonra geçen sekiz yüzüncü yılda e, bu anıt heykel e, dikiliyor ve bu, e, bu anlatılanlardan esinlenerek e, yapılıyor. Burası eski dükkanlar, Çarşı Caddesi. Sağlı sollu dükkan kalıntıları var. Ee, Ehmedek Kalesi'ne doğru gidiyorum şimdi. Süleymaniye Camii'nin önünden geçeceğiz. Bu caminin ilk yapılımı e, Alaaddin Keykubat tarafından. Fakat bugünkü haline Kanuni Sultan Süleyman tarafından getiriliyor.
Yani nereden baksanız sekiz yüz dokuz yüz yıllık cami. Ee, şu an ikindi namazı kılınıyor, onun için içeriye giremiyorum. Burası Ehmedek Kalesi. Ehmedek bazı araştırmalara göre Çağatay Lehçesi Açmedek'ten gelmekte. Açmedek anlam itibariyle bazı müstehkem yerlerin içinde kalan hisarlar anlamına geliyor. Anadolu Türkleri de buraya Ahmedek diyor. Hazreti Peygamber'in isminden geliyor Ahmet. Onun için bu tip yerlere atla girilmiyor ve e, kutsal sayılıyor. Ahmedek Kalesi. Şimdi kaleden girdiğimiz kapıdan çıkalım. Çünkü size bir manzara göstereceğim eğer müsaitse. Bu kapıdan böyle girdik. İşte Alanya. Alanya'nın eski evlerinden birindeyiz. Gene kale içindeyiz. Gördüğünüz gibi cumpalı ve balkonunun baktığı manzara. Şimdi surlara yanaşacağım. Evet. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Evet. Alanya Kalesi'ne gezimiz bitti. Şimdi geldiğimiz yerden yine bir iki buçuk üç kilometre kestirmeler kullanıyorum çünkü merdivenlere iki buçuk üç kilometrelik bir yürüyüşle Kızılkule'nin oraya ineceğim. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.